Ve Fenerbahçe Galatasaray'ı işte dört sıfır mağlup ediyor sevgili izleyiciler.
Ve üç puan Fenerbahçe'nin oluyor.
Fırat Aydınus maçı bitiriyor. Derbiyi Fenerbahçe kazanıyor.
Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. doksan artı dördüncü dakika bitti diyor ve maç da bitti diyor.
Fenerbahçe Galatasaray arasındaki puan farkını ikiye indiriyor.
Ve hakem Aykan Köseoğlu maçın son düdüğünü çalıyor. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi sezonunda şampiyon Galatasaray.
Yıllar ölen maçı bitiriyor. Galatasaray artık şampiyon. Sabri.
Cihan, Cihan, Denizli'den gol haberi geliyor. Denizli'den gol haberi geliyor. Denizli Spor bir sıfır öne geçiyor. Denizli Spor bir sıfır öne geçiyor ve son bir dakika iki dakika Sami Yen'de.
İki takım inancı, hırsı, inadı, azmi, heyecanı, isteği, coşkuyu sahaya yansıttı ve kazanan sarı kırmızılar oldu, Galatasaray oldu. Şampiyon Galatasaray Kadıköy'de.
Cep harçlıklarından biriktirdikleriyle takımının maçlarına koşan on dört yaşındaki çocuk arkadaşlarına Galatasaray şampiyon diyebilecek.
Canım kardeşim, biz kasamızda on dolar yokken dört yıl şampiyon olmuş, U E F A'yı almış bir takımız. Biz bu dört yıldızı takacağız. Yeter ki hep birlikte hareket edelim.
Gücünü tarihinden al diyor Galatasaray taraftarı. Galatasaray tarihi boyunca her zaman Türk futbolunun Avrupa'ya açılan penceresi oldu. Vizyonunu, misyonunu her zaman Avrupa'da başarıya odakladı. Taraftar da bu kültürden gelen bir taraftar. Bunun bilincinde ve inanın şu anda tüylerimiz diken diken arenada.
Biz Galatasaraylılar sporcusuyla, taraftarıyla, yöneticisiyle kocaman bir yüreğiz. Şampiyonluk yürek ister. O yürek de bizde var. Dördüncü yıldızı takmak için hazırız.
Galatasaraylılık, iyi günde, kötü günde takımına sahip çıkmaktır. Onu aşk ile sevmektir. Galatasaraylılık adam olmaktır.
Çok ünlü bir Galatasaraylı'nın da dediği gibi Galatasaray bitti demeden hiçbir şey bitmez. Biz bitti dediğimizde dördüncü yıldız bizim olacak.
Herkes tek yürek olsun. Yüreğini sahaya koysun her şeyini. Şimdi gerçek futbolcular ortaya çıkacak. Şimdi. Biz zor günlerin adamıyız. Bunu her zaman bir kenara yazın.
Galatasaraylı olmak omuz omuza birlikte güç vermektir. Futbolculara güvenimiz tam. Şimdi onlara destek olma vakti.